Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Eski hesabıma geldim ama bot hesap. Evet. Şimdi oyuna gireceğiz. Nereye girdik diyor. En şanslı kişi yazıyorsunuz. Neyse boş ver. Buradan ne çıkacak, bir şey çıkmayacak. Buradan ne çıkacak, bir şey çıkmayacak diyeceğim. Rosa çıktı. Yok, iyi. Rosa'mızı alalım ve o oyuna girelim. Oyun her şeyini kıstım. Çünkü sevmiyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ses geldi ama boşver. Bunlar birbirini yesinler, biz de burada kalalım. Diyecektim ama adam var. Gel buraya. Lan ölmüyor lan bu. Kır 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 kır. Yük topluyor. Ben de toplayayım ya. O şimdi 6 tane yük olmuştur ve salak orada kaldı. Hihihi. Orada ölecek. Lan internet. Nerede? Kendisini öldürmüş. Bakın orada ölmüş.
Son elmasımızı alalım. Yeni karakteri daha yeni gördüm. Biraz da kastım. Güzel bir karakter. Elmas kapmaca ama ben tek hesaplaşmayı daha çok seviyorum. Bu video 10 like istiyoruz. 10 like gelirse yani bir şeylere giderim. Belki Minecraft oynayabilirim. Ama bu 100 abonedir. Hadi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Biliyorum biraz video atmadım. Hastaydım. Sesim belki kötü gelebilir. Ve birinciyiz. 5 dakika olmuş. David gel buraya David. Arkadaşlar Gamercan TR'ye abone olmayı unutmayın. Sevdiğim bir arkadaş olduğu için söylüyorum. Bugün 10 like oldu. 10 abone oldu pardon. Gel buraya gel. Gel gel gel. 10 tane yükümüz var. 11 oldu şimdi.
Gel gel gel. Hadi arkadaşlar. Vur. Dur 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 dur. <laughs> Kandırdık. Oo yeni. Aa. Oha. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ana. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars'ın hiç böyle yaptığını beklemiyordum ya. Brawl Stars çok değişmiş. Yani teşekkür ederim. Brawl Stars'tan beklemezdim. Çünkü Brawl Stars yani çok çok sevmedim o. Çok sevmiyorum. Ama bunu beğendim. Yani biraz Brawl Evet. Şimdi diyeceksin niye bunu izliyorsun ama öyle izleyek. Maç bitti. Mavi takım. Aa bu daha bitmemiş mi? Bitmemiş. 45 bin değil mi? 4000 4005'te şey oluyordu. Ne? Bunu veriyordu. Ben oyunu bayağı unutmuşum. Size diyeyim. Bu suyun üstünde yürüyor. Çok değişik. Benim için. Ama oyun için iyi bir şey.
Sonra herkes arkadaş oldu. <laughs> Neyse, biraz izleyelim. Sonra videoyu bitiririm. Arkadaşlar, video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <coughs> Görüşürüz. Bye.